Katıldığın birçok atölye var. Oyunculukla alakalı atölye var.
Evet.
Bunun senin için bir faydası oldu mu? Veya buradan oyunculuk yapmak isteyen veya okuyan birilerine bir önerin olur mu? Senin deneyimlediğin neler oldu mesela bu konuda? Hani gidilmeli diyen de var. Bireysel eğitim alması gereken diyen de var. Grup halinde alınmalı diyen de var. Hayır arkadaş, alınmasına da gerek yok diyen de var.
Ben biraz şöyle düşünüyorum. Şimdi bir kere zaten benim dönemimdeki gibi dönem değil şu an her anlamda. Yani yurt dışından hocalar çok sık gelemiyor. Maddi olarak zor bir dönem. İnsan, yani oyuncu adayları, oyunculuk eğitim alanlar ya da oyuncular önce ben hayatımı nasıl geçindireceğim dediği bir noktada, hani eldeki avuçtakiyle yapalım abi, üzerine çok da bir şey koyabilecek maddiyatım yok dediği bir noktada. Ama şöyle diyeyim. Mesela yöntem dediğimiz şey, metot dediğimiz şey zaten benim oyunculuktaki yapmak istediğim, amaçlamak istediğim rollere, dertlere ulaşmamı, varmamı sağlayan kolaylık yolları sunuyor. O yüzden mesela üniversiteye biz ilk girdiğimiz zaman bize şunu dediler. Oyunculuk yöntemlerini bir kenara bırakın. Önce bireysel derslerde biz bir araştıracağız. Yani ha hocam Stanislavski bunu diyordu. Michael Chekhov da üzerine bunu diyordu. Biz ne yapacağız? Değil. Abi hepsini bir kenara bırak. Önce sahnede ne hissettiğine bakalım laydı üniversitede. O yüzden benim için çok iyi başladı hikaye. Önce o egosal problemler olsun, dünyaya bakış şeklim olsun, her şeyi çözümlemeci bir noktaydı. Ama şimdi şöyle de bir taraf var. Matematikteki gibi düşün. Matematik puanım kötü ama bu örneği vereceğim gururla. Bir problemi çözmenin birkaç farklı tür formülü olabiliyor ya. Şimdi senin hayata bakıştaki bir problemini çözmende de birkaç farklı yöntemin olabilir. Oyunculukta bir karaktere yaklaşımda nereden bağ kuracağını öğrendiğin farklı düsturlarla da inşa edebilirsin. Ki bunu tiyatro, bu aldığım atölyeler, 20'nin üzerinde atölyede eğitim aldım ve hep şunu gördüm. Antropolojik tarafı daha önemli oluyor.
Hı hı.
Şunu demek istiyorum. Türkiye'de, Türkiye'li insanlarla çalışırken şimdi kültürel formların ortak havuzu var. Tamam. Ben de zaten öğreniyorum. Hani çok iyi hocalar var bu arada Türkiye'de, yani fiziksel tiyatro üzerine olsun, Çekov üzerine olsun, hani hepsine selam buradan. Şimdi orada zaten bir etki.
<laughs> Yine bir yerlere selam gitti.
Yine bir selam ve selam. <laughs> Yine bir hani orada bir eğitim süreci var. Yurt dışından gelen öğretmenler daha antropolojik bir yolculuk olabilir. Şu şekilde. İnsan gelirken kadın ya da erkek kendi kültürüyle geliyor abi. Onun dünyaya bakış şeklini farklı iklimler etkisiyle görüyorsun. Öyle olunca sende tekrar bir kapı açılıyor. Ha bir dakika gibi. O yüzden atölyelerin her anlamda oyunculuk yönteminde ben bunu farklı nasıl çözebilirim ya da daha kolay nasıl çözebilirim? Bunu yurt dışındaki insanlar nasıl çözüyor? Bu kuramı oluşturmuş kişinin yöntemi bulma süreci neydi? Ben kendime en yararlı şeyi nasıl bulabilirim gibi bir sürü fikri veriyor sana. Bence atölyenin, bu workshop dediğimiz kavramın, yani bir odaya 10 kişi kapanıyorsunuz ve çalışıyorsunuz, bir şey araştırıyorsunuzun her zaman verimli olduğunu düşünüyorum. Her zaman.
Peki bireysel mi sence daha efektif olur yoksa toplu grup halinde alınan eğitimler mi daha efektif olur?
Bence ikisi de. Şu şekilde.
Her ikisini de görmeli.
Her ikisini de görmeli. Çünkü bireysel olan çalışma sendeki bazı pürüzleri temin eder. Yani bunlar böyle bir pürüzler var, çözelim. Atıyorum mesela bu arada daha basic şeyleri de bireyselde çok iyi halledersin. Mesela diyafram olsun, işte vücut dilini kullanmayı öğrenmek, jest, mimik, her şey. Bunları özel derslerle, bireysellerde çok iyi inşa edersin. Ama ve lakin tiyatro dediğimiz şey öğretmenle oyuncunun bir arada çözdüğü bir şeyden ziyade seyirci, gruptaki diğer öğrencileri kastederek söylüyorum.
Hı hı.
Seyircilerin ve senin etkileşim halinde bir şeyler inşa ettin ve sahnede senin yalnız olmadığın, partnerinle nasıl o diyaloğu, diyalektiği inşa ettiğinle alakalı bir meslek. Yani hani şey lügatı var ya, seyirci yoksa tiyatronun hiçbir anlamı yok. Evet, etkileşim halinde ama oyuncunun partnerini bir birey olarak kabul ediyor. Seyirciyi de bir birey olarak kabul ediyor. Bu denklemi nasıl sağlıyor? O yüzden bireysel inşadan sonra grup inşasının kesinlikle daha verimli olduğunu düşünüyorum yani.
Olması gerekiyor.
Evet. Ya şimdi Meisner tekniğinden bahsedeyim mesela. Ben seninle bir etkileşim yaratırken anında, yani şu anki anımızda doğal, ya şu an yaşadığımız şey kusursuz. Çünkü tekrar yaşayamayacağız.
Hı hı.
Kusurlu olması sonsuz olmamasından kaynaklı sadece.
Hı hı.
Şimdi kusursuz bir şey var ve biz bunu ancak taklit edebiliriz.
Doğru.
Biz bu sistematiği ancak oturtabiliriz. Şimdi bak hala aynı kelimeyi kullanıyorum. Biz yapabiliriz.
Hı hı.
Ama benim seninle bir şey konuşabilmek için de önce kendimde bir birikim inşa etmem lazım.
Doğru.
Bak bir süreçten, bir süzgeçten, bir filtreden geçip sana geliyorum ve biz olabiliyorum. Ya şey gibi işte ilişkide de ben kendi benliğimi inşa etmeden biz olamam. Biz olabilirim ki seyirciyle etkileşim kurabilirim gibi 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 gibi. Kaçınılmaz.
Peki benim merak ettiğim özellikle bir şey var. Tamam, ben bunu okey biliyorum ama bilmeyen ve bunu mutlaka soran arkadaşlarımız olacaktır.
Tabii.
Kamera önü oyunculuğu diye bir şey var ve bir de tiyatro oyunculuğu diye bir şey var. Bu neden var? Ben sebebini şimdi izleyici olarak ve yani oyuncu olarak biliyorum. Ama sen bir yönetmen olarak oyuncularından beklentilerin, keza zaman zaman yine oyunculuk yaptığından dolayı deneyimlerin, kamera önü oyunculuğuyla tiyatro oyunculuğu arasındaki farklar, neden böyle bir şey oldu farklı farklı? Bunları senden dinlemek isterim.
Tabii ki. Yani burada da evet, çok güzel.
Ne kadar çok ciddi sordum ya.
Bak sen böyle sorunca ben de <laughs> Ya şey gibi hani örnek vereyim.
Evet. Aynen, çok ciddi sordum ya. Neden tiyatro?
İnsan kaynaklarında görevli olan herkes aynı şeyi yapmıyor. Ama hepsi insan kaynakları değil mi? Senin verdiğin örneği biraz daha arttırayım. Stand-up diye bir şey var. Tek kişilik oyunculuk diye bir şey var. Çocuk oyunculuğu diye bir şey var ve reklam oyunculuğu diye bir şey var. Bak o kadar farklı formasyonlar var ki.
Evet.
Şimdi hepsinin kendi içinde zorluğu var diye politik bir cevapla başlayayım.
Çok politiksin bugün nedense.
<laughs> Bugün var mı?
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Reklam oyunculuğunda abi orada 3 saniyen var.
<laughs>
Ele geçirmen lazım seyirciyi ki atıyorum sunduğun ürünü almak zorundalar.
İkna etmek durumundasın.
Evet abi. Evet.
İnandırmak durumundasın.
Evet ya da stand-up'ta doğaçlamaya kendini açık bırakmalısın ki seyirci de o gördüğün bir sürü çift göz içerisinde bir şey inşa etmen lazım. Çocuk oyununda onlarla o imgesel soyutluğu iyi kurmalısın ki anlamazsa şikayet eder. Bak hepsini tek cümleyle.
Şikayet etse yine iyi.
Ki yine iyi.
Neler yaşadım.
<laughs> Aynen.
Off the record'da anlattım ya sana. O kadar kötü şeyler var ki. <laughs> Çok güzel bir meslek ama çok zor tarafları var.
<laughs>
Ama mesela bana en zor her zaman tiyatro oyunculuğu geliyor.
Bana da aynı şekilde.
Çünkü demin aslında konuştuk ama yalan söyleme hakkın, şansın yok abi.
İmkanı yok.
Yok.
Tekrarın yok.
Yok. Yapamazsın.
Kamera oyunculuğunda tekrar alabiliyorsun.
Alabilirsin.
Prova o an yapabiliyorsun.
Ki onun da teknik problemleri var bu arada.
Heh.
Yani nereye bakacağım, nereden kuracağım, genelde nasıl oynamalıyım, yakında nasıl inşa etmeye. Onun da teknik önemleri var. Ama tiyatro sahnesinde yani geçen bir soru geldi bana.
Tiyatro bambaşka.
Çok şaşırdım. Işığı nasıl almalıyım diye.
Ne?
Işığı nasıl almalıyım diye bir soru geldi bana. Hani ve şey dedim, hissedersin ama diyor orada diyorum ki hissedersin.
O neden biliyor musun aslında? İşte kamera önünde ışıkların, işte kameranın artı kamera arkasındaki ekibin nerede duracağını sana direktif veriyor olması ve ona göre sen pozisyonunu alıyor olman ve o artık bir sisteme bağlanması otomatik olarak.
Evet. Tabii. Evet. Evet, evet, evet.
Ama tiyatroda bu yok.
Yok, bak mesela sinemadan ya da kamera önü diyeyim kıstas olarak. Kamera önünden buraya gelen oyuncu da şu oluyor.
Hı hı.
Ha, spot burada.
Evet.
Beni bu kamera çekiyor. Yönetmen orada. Onu duyabilmem, ona oynayabilmem, oradan da ışığı alabilmem lazım. Tekniği oturtuyor. Abi tiyatroda öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Tiyatroda öyle bir şey yok. Tiyatroda şu var. Bir dakika, seyirci burada. Yalan söyleyemem. Alanım bu, inşaam bu, ışıklar burada. Alanlarımı hissedebiliyor olmam lazım. Mesela Michael Chekhov şöyle bir şey diyor. Sahne üzerinde gerçekleşen ve var olan her şeyi hissetmek zorundasın. Bak buna mum ışığı da dahil.
Hepsi dahil.
O salınan mum ışığını hissedersen sen zaten o an orada andasın abi. Bir tanesi inşa üzerinden gitmek, diğeri ise hissetmek üzerinden bir inşa. Anlatabiliyorum değil mi ne demek istediğimi?
Hı hı. Bardağın, sahnede duran bardağın içindeki suyu bile hissetmek durumundasın.
Aynen öyle. Ki Çekov galiba senin dediğin örneği veriyordu. Mumu değil de bardağın içindeki suyu veriyor diye hatırlıyorum ben.
Doğru. Su, bardağın içindeki suydu. Ha.
Abi düşünsene. Kinetik enerjisi zayıf olan bir objeyi hissetmeye çalışmak. Koltuk gibi ya da su gibi. Düşünsene, inşa buradan başlıyor. Ki karşına da atıyorum 300 tane çift göz var. Ya 600 tane gözcük var diyelim.
Evet.
Hadi yalan söyle.
Kamera önünde mesela bir dizi, film fark etmez.
Hı hı. Hı hı.
Yalan söyleyebilirsin belki.
Söylersin.
Çünkü devamı var.
Tabii.
O anı geçer gider. Ama bir sonraki bölümü veya bir sonraki sahneyi izlemeye devam eder.
Tabii canım. Evet.
Tiyatroda bu yok.
Yok.
Bir daha senin oyununa gelmezler.
Yok, kopar.
Bir daha gelmezler.
O gün de dinlemeyi bırakır bu arada.
Heh, o da var.
O andan sonra da dinlemeyi bırakır. Yani oyunun bitmesini de beklemez.
O da var. Sen her daim orada çok inandırıcı bir şekilde, ben mesela bir izleyici olarak şuna da ben okeyim. İzlediğim oyunda oyuncu kötü oynamış olabilir.
Hı hı.
O bile benim için bir artıdır.
Hı hı.
Yani bana geçmedi, oynayamadı veya kötü oynadısı bile benim için bir artı olarak görüyorum ben.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü orada bir şey var, performans var. İyi ya da kötü. Bir yorum yapabiliyorsan bir oyuncu hakkında o bile aslında orada başarı gibi geliyor bana.
Hı hı.
Dekoru, sahnesi, yönetmenin ne vermek istediği, ben bunların üzerinden bir yorum yapıyorsam orada yine bir başarı var. Yönetmen olarak senin vermek istediğin belki başkadır.
Hı hı. Hı hı.
Senin için başarı başka bir anlam ifade ediyordur. Oyuncu keza ya bugün iyi oynayamadım diyebilir veya başka bir gün bugün çok iyi oynadım diyebilir.
Hı hı.
Yani farklı parametreleri olabilir. Bir izleyici gözüyle ben olmadı demek bile benim için bir artı oluyor aslında.
Hı hı.
Ama şeyde bu yok. Dizide veya sinemada bu yok.
Hı hı.
Çünkü orada tekrarı var. En iyisini verdirebilirsin bana.
Tabii ki.
Ama orada sahnede, tiyatroda zaten o an o an.
Hı hı.
En iyisi o.
Hı hı.
Tekrarı yok. O yüzden ben şeye çok ulu gözle bakıyorum. Belki abartı olarak görebilirler ama dinleyiciler veya izleyiciler. Oradaki oyuncunun performansını her ne olursa olsun o gün benim için hep yukarıda.
Hı hı. Çünkü aldığı zorluklar ve inşa etmeye çalıştığı anlam dünyası sana daha katmanlı geliyor.
Evet. Evet, göstermek istediği şey, vermek istediği performans, şey yapabilme lüksü yok. Ya özür diliyorum arkadaşlar. Şurayı bir tekrar alabilir miyiz?
<laughs> Yok.
Böyle bir lüksü yok. O yüzden en iyisini vermek durumunda.
Ve bırakamaz o an ya.
Ve evet, o an şunu ya düşünebilme lüksü yok. Kaçırdım, Allah kahretsin, olmadı.
Oo, bir anda kaybedersin.
Takıldığı anda gitti.
Ya abi sahnede oyuncunun zaten bazı koşulları düşünmesi gibi bir derdi olması felaket bir şey. Biz işte moda sahnesi bünyesinde çalışıyordum korona zamanında. Sahneden naklen diye bir formatımız vardı. Orada Onur Ünsal'ın söylediği bir şey vardı mesela. İnanılmaz acayip bir şeydi benim için. Diyordu ki şimdi seyirciyle bir etkileşim halindesin normal bir oyunda. Abi o an her şey gerçekleşiyor zaten. Şimdi kayıt altına alınıyorsun. Dersin ki ha tamam şu an böyle oldu her şey ve bu inşayı yayınlandığı zaman görecek. Abi sahneden naklen 9 saniye fark vardı. Yani ben yapıyorum, devam ediyor. 9 saniye sonra seyirci burayı izliyor. Bak bunu düşünmek bile bir oyuncu için çok zor.
Evet.
Ya Onur Ünsal çok başarılı bir oyuncu. Çok sevdiğim de bir abim. Ama ona da selam olsun.
<laughs> Harbiden bugün herkese selam.
Bugün selam günü olur. Selamlık selam. Ama oyuncunun öyle şeyleri dert etmek gibi bir şansı olamıyor sahnede. Ya da şu an gitmiyor abi, kalalım bir duralım, off the record yapalım değil.
Evet.
O an her şey gerçekleşmek zorunda. Çünkü seyircinin tek ve o unique anı, o işte eşsiz anı var burada. Seyirci ona geldi.
Şeyi anlıyorsun zaten ama ya hani tiyatro oyuncusuyla kamera önü oyuncusunun sadece kamera önü oyuncusu olan bir insanı çok net anlayabiliyorsun.
Hı hı.
Ya bu herhangi bir sette de çok net belli oluyor veya atıyorum herhangi bir oyunda da çok net belli oluyor.
Tabii ki. Farklı düsturlar. Yani hemen görüyorsun. Hemen gözüküyor.
Çok büyük fark var arada.
Çok, çok.
Hele ki uzun yıllar bu mesleği yapan, bu sanatı icra eden insanlarla yan yana geldiğin zaman, yani ben geçtiğimiz aylarda Nevra Serezli'nin bir oyununu gördüm, izledim.
Ha.
Yani Allah uzun ömürler versin. Yani 80 yaşında bir insanın o performansı göstermesi, sergilemesi ve hani en son oyun bittikten sonra aynı heyecanı hissederek gözlerinin herkes, bütün izleyiciler ayakta alkışlayınca gözleri dolup da hani çok güzel bir hareketle herkese selamlaması çok hoşuma gitmişti.
Hı. Ha işte bak. Ne?
Çok büyük saygı göstermiştim. Ama bunu kamera önünde de tabii yermek için söylemiyorum.
Zor.
Bu bir tecrübe olarak ama bir gün bir sinema setinde, film setinde tecrübe ettiğim bir şey olmuştu.
Yok yok zor. Çok zor yani orada.
Tiyatro oyuncusuyla kamera önü oyuncusunun arasında o kadar büyük bir fark olmuştu ki bir sahneyi çekmeye çalışan bir kamera önü oyuncusu 3 saatte sadece bir küçücük bir sahneyi çekmeye çalışması ama başka bir tiyatro oyuncusunun tiyatro oyunundan koşarak gelip herkesten özür dileyip hemen hazırlanıp ayaküstü sahneye çıkartılıp tek atması.
Hı. Hı hı. Hı hı. Aha. Hı hı.
Tek attı yani. Sadece 30 saniyede bitirdi. Sonra farklı bir açıdan bir de alalım bilmem ne hanım, isim vermeyeceğim şimdi burada reklam olmasın.
Hı hı. <laughs> Ona da selam olsun.
Hangi film olduğu da ortaya çıkmasın. Ona da selam olsun buradan.
<laughs>
Farklı bir açıdan çekildi. Bir dakikada bütün işlem bitmişti.
Hı hı.
Ben o an anladım daha net bir şekilde tiyatro oyuncusunun tecrübesiyle kamera önü oyuncusunun tecrübesi ve dediğim gibi o oyun alanının rahatlığının olması, 9 saniyesinde değilim yani. O oyun alanının rahatlığının olması bambaşka. O yüzden çok büyük saygım vardır her anlamda tiyatro oyuncusuna.
Zor bir meslek. Yani bayağı bir tiyatrodan çıktın, bir audition'a gidiyorsun.
Tiyatro oyuncularına da buradan <laughs> selam gönder.
Oyuncudan çıkıp tiyatro oyuncularına toplu selam olsun.
Aynen, toplu selam olsun.
Abi ben şeyi biliyorum mesela, kaç defa yaşadım. Bir audition gelmiş, odisyon gelmiş. Onu çekmeye gitmem lazım. Oyundan çıkmışım ya da provadan çıkmışım ve yolda ezber yapıyorum. Çünkü zamanım o kadar. Yolda ezber yapmak zorundayım. Şöyle balya balya şeyleri. Ya o hani bir şeyleri deneyimlemekle alakalı. Yani o balya balya ezberleri her gün yapmak zorunluluğunu anlarsan abi bir kas gelişiyor orada.
Evet.
Zor bir meslek ama.
Benim kıskandığım şeylerden bir tanesi ama tiyatro oyunculuğu çok merak ettiğim ama bir de kıskandığım bir alandır yani.
Aha. Yapalım sana bir şey.
Neden olmasın?
Ama şey değil mi? İlerleyen diğer bölümde de şey o teklif ediyor ve ben şey yapıyorum değil mi?
Ben teklif ediyorum şimdi. Hiç umursamıyor musun onu?
Şey yaparız onu falan.
<laughs>
<laughs> Yapalım bunu.
Tamam yapalım, okey. <laughs> Sürpriz olsun diğer arkadaşlara.
Tabii değil mi? Önder'le şey her an böyle kalsın.
Aynen. Peki yurt dışında Norveç'te yani öyle dolu dolu anlattın şu bölüme gittim falan filan diye.
<laughs> Öyle gibi oldu değil mi? <laughs>
Orada geçimini nasıl sağladın?
Ya şöyle ben yok aslında ben hani sınavımı Türkiye'de verdim.
Tek mi gittin bu arada?
Video konferansı üzerinden yaptım.
<laughs> Hepimiz sınavımızı Türkiye'de veriyoruz.
<laughs>
<laughs> Subliminal.
Ama şey yurt dışına çıktım.
Hı hı.
Atölye vesaire haricinde. Ya şöyle bir çalışma disiplinim olmuştu Türkiye'de. Canlı heykel yaparak Avrupa'yı gezmişliğim var. Bir form belirliyoruz. Vücudumuzu ona göre boyuyoruz. Yani işte form dediğim hikayesi. Böyle bir karakter, böyle bir hikaye, böyle bir boya.
Hı hı.
Ve sokağa çıkıp canlı heykel yapıyorduk. Ama sadece donmuyorduk. Para atıldığında etkileşim halinde de gelen seyircilerle bir şey yapıyorduk.
Kaç kişi yapıyordunuz bunu?
İki kişi yapıyorduk. Ben ve Eyüp Çelik diye bir arkadaşım.
Hı hı.
Ona da buradan <laughs> selam olsun.
Konu konuyu açıyor. Ya mesela şey gibi bir şey vardı. Gel abi.
Tamam.
Mesela tuttum ya seni böyle.
Hı hı.
Mesela para attın, tuttum elini ve dondum.
Ben mi veriyorum o parayı?
Sen parayı vermişsin abi.
Tamam.
Mesela çek elini abi.
Hmm.
Bak kaldım.
Kaldık.
Bak şuradaki bölüm var ya.
Tamam.
Şuradan mesela ben senin bileğini kavradım.
Haha.
Bitti.
Tamam.
Ya burayı sıkmama hiç gerek yok.
Tamam.
Buradan kavradım.
Hı hı.
Böyle kavrayınca sen de benimle birlikte dondun. Zaten sokaktaki seyirci de donuyor. Ve abi başkasının bir para atması gerekiyor.
Ha, başkası para atınca mı ben çözülüyorum yoksa nasıl çözülüyorum ben? Sen ne zaman bırakırsan mı?
Bazen aynen öyle. Bazen çözmüyorum. Diğer para atanı da tebrik ediyorum ve kalıyoruz abi 3 kişi. Gibi gibi.
E peki şey diğer arkadaş seninle beraber olan?
Eyüp ya şöyle, birimiz donuyorsa diğerinin kurtarmak için kalması lazım.
Yani o para çünkü gidebilir de yani orada.
Gidebilir. <laughs> Ama öyle anlarda da bir kere şöyle bir şey oldu ya. Türkiye'dekinde oldu. Ben burada yap.
Burada da yaptın.
Ya tabii aslında biz şöyle bir karar almıştık Eyüp'le. Bütün vize, yol, bilmem ne, bütün her şeyimizi Türkiye'de kazanacağız. Sadece canlı heykel yaparak sonra yurt dışına çıkacağız. Orada da yaparak gezeceğiz gibi bir amaçtı. Türkiye'de yaptığımız bir tanesinde Kadıköy'deydik.
Sokakta yapıyorsunuz.
Tabii sokakta Süreyya Operası'nın karşısında yapıyorduk hatta, öyle söyleyeyim konum olarak. Abi bir gün ben bir hanımefendiyle dondum. Şimdi kural şu, ben donduysam Eyüp'ün başka bir eylem yapması lazım. Çünkü ayakta duruyorsun ve donuyorsun ya. Yorulursan bizi çözmesi lazım. Kadınla beni. Abi ne oldu biliyor musun? Birisi para attı. Kadın bir çözüldü. Ben de kadını pisliğine tutuyorum. Kadın döndü, Eyüp'le el tutuştu.
O üçünüz kaldınız öyle.
Abi Meksika çıkmazı olduk bir anda. Ben böyleyim. Ya kadın bir elinde, Eyüp bir elinde, ben.
Evet.
Kaldık. Ve ne kadar sürdü biliyor musun abi? 45 dakika.
Ciddi olamazsın.
Para atıyorlar. Şimdi onur gurur meselesi. Para kazanıyoruz ya oradan, şeydeyiz.
Geliyor, akıyor.
Kadın çözül be hani <laughs> çözül be kadın, çözülmüyor abi.
<laughs>
Kadın da inat etti. Donduk. Ve ne oldu biliyor musun? Bizim bu arada sokakta heykel yaparken, canlı heykel yaparken en büyük seyircilerimiz çöp toplayan çocuklardı.
Hı hı.
Çünkü çocuk oyunlarına gitmeleri çok zor. Hani anca belediyenin yaptığı bir şeye gitmeleri lazım ki onun yerine de sokakta iş yapmak zorunda kalıyorlar. Ya da sokakta bir yere yetişmeye çalışırken anlık farkındalığını kazanan seyirci.
Hı hı.
Yani şöyle mesela demin konuştuk ya, çocuk oyunu ve yetişkin oyunu arasındaki o algısal formu. Abi bakıyor sana ve anın algısını kaybettiği anda çeker gider. O yetişkin. Çocuksa merak ediyor. Çünkü gerçek bir şey var.
Aslında sokaktaki canlı o performansı izleyen ve duran insanlar daha kıymetli bence. Zamanından ayırıyor ve atıyorum vardır ya, yine kötü bir düşünce belki ama zaten parasını verdim.
Kesinlikle. Ah.
Öyle böyle sonuna kadar oturayım izleyeyim.
Tabii.
Nasıl parasını verdim, boşuna gelmiş olmayayım var.
Tabii.
İşte sinemada da tiyatroda da falan filan.
Tabii.
Ama sokakta o yok.
Yok. Çeker gider abi.
Davetin yok senin. Bir bedel ödemedi.
Hiç.
Zamanı.
Bedel ödemeyi kendisi tercih edebiliyor.
Evet ya kendi inisiyatifiyle kalıyor orada.
Ha, beğendim ve para at.
Kendisi beğendi. Evet.
Ben de diyemiyorum bana bağışta ya da destekte bulunmak ister misin?
Daha kıymetli. Daha kıymetli.
Ben de demiyorum.
Evet.
O kendisi atarsa atıyor.
En kıymetlisi bence o.
Bayağı inisiyatif. Öyle olunca etkileşimi daha dürüst oluyor. En dürüst hali sokakta yapmak. Çünkü çeker gider abi.
E nasıl çözüldünüz? 45 dakika dedin kaldı.
<laughs> Kadının kızı geldi.
Anne bilmem ne kitapçısı kapanacak. Hani bana okuma kitabı alacaktık dedi kız. Kadın böyle aa tamam tatlım görüşürüz çocuklar dedi. 20 lira attı, o zaman için iyi paraydı ve gitti kadın.
Ciddi olamazsın.
Biz böyle kaldık.
45 dakika
Ve ben kendimi yere attım ve dedim ki arkadaşlar seans kapanmıştır.
bitti.
Yani bacaklarım gitti abi.
<laughs> Buradan 45 dakikadır duran hanımefendiye de oradan selam.
Hanımefendi umarım çocuğunuza kitap almışsınızdır. Selamlar.
<laughs> Peki yurt dışında bunu nasıl yaptınız?
Abi şöyle yaptık. Belirli dükkanlarla anlaştık. Ya şu şekilde, ya biz gelelim sizden 5 dolarlık alışveriş yapalım ama soyunma kabininizi kulis olarak kullanalım gibi.
Hı hı.
Makyajımızı yapıyorduk, giyiniyorduk, çantamızı onlara emanet ediyorduk ve çıkıyorduk. Sonra dönüşte de kazandığımız parayla ürün satın alıyorduk ve devam ediyorduk. Abi şöyle söyleyeyim, inanılmaz fark ediyordu biliyor musun? Ya mesela İstanbul'da Kadıköy'de yaparken tabii ki hani seyirci kitlesiyle oradaki seyirci kitlesi değişiyor. Tabii ki ortak yanlar da var. <laughs> Ya şöyle söyleyeyim. Milano'da yaparken mesela en çok etkileşimi ya Türklerden ya Araplardan aldık. Bir de Çinlilerden. <laughs> Gerçekten böyle deyince çok acayip oldu değil mi?
Allah Allah. Evet.
Yani bir anda birisi gelip hanım şuna bak ya donmuşlar falan deyip ya o kadar çok oldu ki.
Ama senin Türk olduğunun farkında değiller.
Değil abi, ben de böyle kenarda duruyorum ve şey istiyorum. Abi ben de Türk'üm. <laughs> Abi Türk'üm ben de.
<laughs>
Yani yapamıyorsun da. Ama mesela yine Milano'da olan şey. Abi ilk yarım saat para atmıyor kimse. Çözülemiyoruz, donuyoruz. Ulan ufak ufak hareketler.
Neden?
Dante Sokağı, Dante Via. Abi hiç unutmuyorum. Böyle Eyüp'e döndüm bir göz ucuyla ve böyle hani ne oluyor oğlum yaptım.
Oynuyoruz ama kimse para atmıyor bize.
Oğlum kimse para atmıyor. Eyüp de dedi ki şöyle böyle yaptı. Ne dedim? Şöyle yap. Baktım Dante Via dedim evet. Ama hala ya hiç konuşmuyoruz. Böyle bakışıyoruz, küçük donukluklar. Böyle yapıyor. Baktım abi. Abi sokak baştan sona Dante'nin ilahi komedyası.
Mekan yanlış seçmişsiniz.
Abi mekan çok yanlış ve ben orada şunu dedim.
<laughs>
Ulan ben bu sokağı izleyerek yürürüm. Buraya mı bakarım? Sonra zaten çözüldük işte paramızı kazandıktan sonra. İşte orada bir tane bilmem ne Castello vardı. Abi topladık malzemeleri. Oraya gittik ama giderken böyle gidiyoruz yani.
Baka baka izleye izleye.
Tabii tabii seyirciye de hak veriyorsun. Ya orada seyircinin işte demin de senin dediğin gibi algısı koptuysa gider abi.
Git.
Yürür gider. Çünkü diğer taraftan bizim Türk seyircisinde de özellikle şu var. Ya şimdi yarım saat kaldı çıkmayayım. Ayıp olur, başkalarının dikkatini dağıtmayayım. Bir yerde de haklı, o da haklı. Oyuncunun dikkatini dağıtmayayım. Nazik düşünceler. Ama sokakta öyle mi? Aa, sıkıldım. Gitti.
Dedi gider.
Gider. Nasıl tutacaksın ki abi?
Tutamazsın. İşte daha kıymetli.
İmkanı yok.
Orada o an senin performansını görüp de kendi zamanından ayırıp kendi isteğiyle seni izliyor olması senin açından da çok büyük başarı aslında ve keyif.
Tabii. Tabii. Çok büyük tecrübe abi. Tecrübe.
Değil mi?
Yani anında <laughs> anında kayıp gidebilirdi.
Birine selam mı göndereceksin? <laughs> Geldi mi? Milano'dan buradan
<laughs> Dante'ye selam.
Leonardo'ya selamlarımızı iletiyoruz.
<laughs>
Peki ilk profesyonel deneyimin, sahne deneyimin veya kamera önü deneyimin ne zaman oldu?
İlk tabii ki Şeyi sayarsak hani profesyonel <laughs> ben bir kendi kendime bir araştırayım onu.
Biz çıkalım, sen şey yap, karar ver. Kronolojik bir sıralama yapıyor böyle.
Ya şöyle, mezuniyetten önce, yani lisansını almadan önce yaptığım şey tabii ki Bodrum Gençlik Tiyatrosu'nda profesyonel olan maddi olarak kazanç sağlayarak yaptığım işlemse tanım olarak aslında üniversiteye girmeden önce ben bunu çokça yapıyordum.
Hı hı.
Çocuk oyunuyla olsun, yetişkin oyunuyla da, yani genç tiyatrosuyla olsun. Ama mezun olduktan sonra önce ben rejide başladım aslında. Moda sahnesinde çeşitli, yani orada fuaye sorumlusu olarak da çalışıyordum. Çeşitli tiyatro oyunlarında da görev aldım. Asistan olarak, yönetmenin yardımcısı olarak ve sonradan da oyuncu olarak. Önce reji alanında kendi profesyonel olarak çalışmaya başladım diyebilirim. Oyunculuğa mezun olduktan 1,5-2 sene sonra herhalde aktif olarak başladım. O da önce çocuk oyunu, ondan sonra yetişkin oyunu.
Hı hı.
Ama tabii Müpem'e baktığın zaman da herhalde mezun olduktan 3-4 yıl sonra kurduk gibi oldu. <laughs>
Müpem demişken detayına tabii ki diğer bölümlerde gireceğiz ama şimdi diğer bölümlere geçmeden, Erhan'la Önder'in yanına gitmeden son bir soru daha sormak istiyorum.
Tabii ki konuşuruz onları. Tabii ki. Tabii ki lütfen.
Zaten diğer bölümlere bir şey yaparız, atıfta bulunuruz. Daha seslendirmeye konuşacağız.
Tabii ki tabii ki. Oo, onu konuşuruz.
Detaylı.
Ama bir anda sorarsan şok olurum. <laughs>
Bilemem artık. <laughs> Bakacağız. Şimdi beraber çalıştığın, yani yönetmen olarak beraber çalıştığın arkadaşlara bir kitap ödevleri veriyorsun.
Evet.
Onu seninle off the record konuştuğumuz zaman almıştım senden.
Evet. Evet, evet, evet.
Nasıl bir ödev veriyorsun? Hangi kitapları veriyorsun? Sebebi ne? Neden böyle bir çalışma metodu seçiyorsun kendine?
Neden abi biliyor musun?
<laughs> Ben istiyorum diyorum ki böyle istiyorum.
Ben işte canım öyle istiyor abi.
Yani böyle istiyorum.
Demin şey dedin ya, belirli bir entelektüel dediğimiz şey belirli bir kavram değil.
Hı hı.
Yani belirli bir kıstasla ilerlemiyor. Ama çalışmak istediğin oyuncu formu senin inşa etmek istediğin anlam dünyasına uyumlu olması lazım. Ya işte anahtar deliği ve anahtar gibi. O kilidin dönmesi lazım. Şimdi burada o vizöre sahip olan oyuncuyu zaten bulmakla mükellefim. Bulduğum zamanda da anlam dünyasını, yani oyunu inşa ederken oyuncuda da yeni bir perspektif geliştirmek zorunluluğu içeririm. Yönetmenin kıstaslarından bir tanesi bu en temelinde. Orada da şöyle bir yol izlemeyi tercih ediyorum. Ortada bir havuz var. Anlam dünyası dediğimiz form. Buraya havuza girecek olan oyuncuların önce bikinisini, <laughs> o havuza girecek olan mayollara da lütfen.
<laughs> Bikini arkadaşlara buradan selam gönderiyoruz. <laughs>
<laughs> Girecek olan oyuncunun bazı kitapları okuması, film
Sen bu arada sonrası, hani program sonrası olduğunu da düşünerek sağlığın açısından konuşursan iyi olur.
tabii ki.
<laughs>
<laughs> O yüzden ben mayollara <laughs> selam gönderdim. Hiç riske girmem.
Yani boxer, erkeklerin giydiği yani mayodan bahsediyoruz.
Her zaman politik. <laughs> İşte <laughs> mahvettim beni adam.
<laughs>
O anlam dünyasına girecek olan oyunculara da ödev olarak kitap, şiir, film, dizi gibi materyalleri vermeyi çok önemsiyorum. Çünkü şu.
Aynı yöne bakmak
Ortak dil hafızası diyorum abi ben buna. Çünkü şu, seninle aynı kitabı okuduğumuzda artık aynı kavramları aynı bakış açısıyla değerlendirmeye başlayacağız.
Hı hı.
Çok basit. Bunu Haldun Taner de diyordu. Her gün 20 sayfa yazarım bir oyun yazmak için. Herhangi bir şeyden yazıyor. Ya da işte Kemal abimin, Kemal Aydoğan'ın dediği bir şey vardı. Çok önemserim rejisörlük tarafında. Bir metni anlamak için 20 kitap okuman lazım. Bak bilsen dahi. Neden? Çünkü o anlam dünyasını her seferinde yeni baştan inşa edeceksin zaten. Ben bunu tek başıma mı inşa edeceğim? Hayır. Mesela Küller Küllere de ben 36 kitap falan okudum. 36 ya da 38, tam rakam hatırlamıyorum artık. Uzun süre geçti ama oyunculardan 5'er farklı kitap rica ettim. Bunu okuyun abi diye. Ve farklıydı çoğu. Sadece bir ya da iki tanesi aynıydı. Neden? Çünkü onun dünyaya bakış açısındakini ve onun anlam dünyasını farklı kılmayı tercih ettim.
Çünkü oyun bunu gerektiriyor.
Evet. Zaten Harold Pinter, hani detaya sonra gireriz.
Hı hı.
Harold Pinter metinlerini iletişim problemi üzerine inşa ediyorsa oyuncuların da bu iletişim problemini zaten dünyaya bakış açıları üzerinden inşa etmek rejisör olarak beni rahatlattı ve işe de yaradı bu formül. Öyle olunca hatta zaten şöyle bir şey yaptım. 5 farklı kitap, 5 farklı kitap ve sonra 5 farklı prova, 5 farklı prova. Bir gün bir araya geldiler abi prova sürecinde. Tahminen 12. 13. provaydı. Abi böyle kaldılar. O onun ne dediğini bilmiyor, o onun ne dediğini bilmiyor.
Anlamıyor.
Benim için her şey açık ve bir yerden sonra
Zaten sen bunu istiyorsun.
ben bunu istiyorum ve bir yerden sonra artık onun söylediği şeyi anlamlandırmak değil, imgesel olarak karşılığını inşa etmeye başladılar partnerlerini ve başta da şunu söyledim hep: manipüle olmayın, iyi dinleyin ama manipüle olmayın. O zaman onun anlam dünyasına girersin, buna da ihtiyacımız yok. Ya formülize edilmiş bir dünyam vardı orada. O yüzden oyuncuların ortak kitap, ortak dil hafızası için emek harcamalarını her zaman destekliyorum ve ben bunu diğer oyunumda da yaptım, Fil Rüyası'nda da ve hep de yapacağım bir formül. İşe yaradığına kesinlikle inandığım bir yol yani.
Seslendirmeye diğer bölüm girelim.
Seslendirmeye diğer bölüm diyorum.
Meraklı arkadaşlar bekliyorlardır. Erhan'la Önder.
<laughs> Onlara da buradan çok selam.
Onların yanına gidelim.
<laughs>
<laughs> Onlara da buradan selam gönderiyoruz deyip onların yanına gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.